Herkese merhaba. Bu ara İstanbul'da herkes depremle ilgili binasını kontrol ettirme derdinde, haklı olarak. İster yeni yapı, ister eski yapı fark etmeksizin herkes zemin durumunun ne kadar sağlam, binasının ne kadar genç, diğer taraftan da binasının şiddetli bir depremde ayakta kalıp kalmayacağını merak ediyor. Bir grup da binasının sağlamlığından emin olup dairesini satıp başka bir şehre yerleşmek istiyor. Haklı olarak bir sürü endişe ve yeni yaşam planları içerisinde olan birçok kişi var. Bu noktada illaki eski bir yapıda yaşıyor olsanız da binanızı yıkıp yeniden yapmak bir çözümse, binanızı güçlendirmek de başka bir çözüm. Güneydoğu'daki depremde yıkılan birçok binanın aslında malzemeden kaçırıldığını bir taraftan bilirken, diğer taraftan yıkılan birçok yapının zemin yapısının bozuk olduğunu görüyor olmamızın yanında, diğer taraftan imar affının da aslında yapıların uygun şartlarda üretilmediği için yıkılmasına vesile oldu demek istemiyorum. Ancak devletin insanların barınma ihtiyacını karşılamak ve insanların aslında mağduriyetlerini gidermek için iyi niyetle yaptığı bir uygulama olmasına rağmen bilim dışında, yani mimarlık, mühendislik, plan, şehir plancılığı anlamında yeterli etütlerin yapılmadan, doğru projelerin ortaya konmadan, halkın kendi inşaat bilgisiyle yaptıkları yapıların imar affına maruz kalarak da aslında biz mimarlar bu imar aflarını aslında hiç onaylamıyoruz. Yaptıkları uygulamalar olması sebebiyle birçok yapının yıkıldığını görmekteyiz. Onun dışında ben Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü mezunuyum. 2007'de mezun oldum. 2002'de girdim üniversiteye. Ve üniversitedeki hocalarımın da bu deprem sonrasında yaptıkları sahada tespitler ve bizim derslerde bize öğretilen o ders notlarından da aldığımız öğretilere göre aslında kolonların basınç dayanımları, Duvarlardaki çatlakların sebepleri, malzeme seçimleri, bitişik nizam yapılaşmalardaki döşemelerin farklı kodlara tekabül ederek birbirlerine kesme kuvveti uygulamaları gibi birçok teknik nedenden de yapıların yıkıldığını görmüş olduk. Bu noktada şehir planlamanın da belediyelerin imar bölümlerinin de üzerlerine önemli bir görev düştüğünü tekrar hatırladık. Bu nedir? Bitişik nizam yapılaşmalarda farklı kodlardaki parsellerde komşuluk ilişkileri olması durumunda farklı döşeme seviyelerinin oluşmayacağı şekilde iki parselin yapılaşmasının planlanması doğrusu. Bu noktada imar müdürleri, imar müdürlüğünde çalışan mimar mühendislerin proje kontrollerini yaparken komşu yapıların da aynı şekilde farklı döşeme seviyelerinin tespit edilmesi önem arz ediyor. Bu videolarıma kısa kısa devam edeceğim. Beni takip ederseniz çok severim. İsmim Pelin Düştegör. Yüksek mimarım, P Design ve Kasa Lokomotif'in de kurucusuyum. İstanbul Ortaköy'den sevgiler.